Sevgili izleyenler, bizler alanında uzmanlaşmış ve uzmanlaşma yoluna giden isimleri sizlerle tanıştırmaya ve buluşturmaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Bu kez neredeyiz? Sivas merkezden sizlere seslenmekteyiz. Merkezde oyun alanında en iyi şekilde hizmetini sürdüren çok değerli bir isme konuk olduk. Genç girişimcimiz efendim Ahmet Yıldırım Beyefendi ile sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Ahmet Yıldırım, yirmi beş yaşındayım. Kasım ayından beri bu işletmeyi işletmekteyim.
Şimdi Kasım ayından beri bu işletmeyi işletiyorsunuz. Öncelikle şunu öğrenmek istiyoruz. Çok genç bir girişimcisiniz. Tebrik ederim. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Burada tam olarak ne gibi hizmetler veriyoruz?
Öncelikle burası bir oyun salonu. Başlangıç için şu an elimizde var, oyun konsollarımız. Gelen gençler, genellikle genç kesim, öğrenci kesim. Yine aynı şekilde hani kırk yaş skalasındaki müşterilerimiz de oluyor. Onlarla birlikte burada eğleniyoruz.
Çok güzel. Şimdi şöyle bir durum var. Tabii ki de burası güzel bir işletme, güzel bir alan. Kapasite olarak baktığımızda kaç kişiyi ağırlayabiliriz, hizmet verebiliriz?
Yani normalde şöyle on altı tane iki kişilik koltuğumuz şeklinde masalarımız mevcut. üç tane de dört kişilik masalarımız mevcut. Ama yine aynı şekilde iki kişilik koltuğa da hani üç kişi, dört kişi bir şekilde alabiliyoruz. Yani ortalama baktığınız zaman hani seksene yakın bir müşteri potansiyelimiz var.
Çok güzel. Şimdi oyun dediğimiz zaman o anki ruh halimize bağlı hangi oyunu seçeceğimiz. E, genelde en çok hangi oyunlar tercih ediliyor?
Genellikle tercih edilen oyunlar futbol oyunları oluyor. Ama bunun yanında işte dövüş oyunları, başka şekilde basketbol ya da hikaye tarzı oyunlar genelde tercih edilenler arasında.
Şimdi bir oyunun başına geçen e, müşteriniz orada kaç saatini harcıyor?
Ortalama olarak minimum bir buçuk saat iki saat civarı oluyor ama e, bir saat oturan da oluyor, yedi sekiz saatine burada harcayan da oluyor. Eğlencenin yani şeyine bağlı olarak.
O anki duruma bağlı aslında. Siz de eskiden oyun sever miydiniz?
Tabii ki ben e, küçüklükten beri hem bilgisayar olsun hem diğer konsollar olsun yani yedi sekiz yaşından beri sürekli oyunların içindeyim. O yüzden hani benim için tam anlamıyla bu iş benim yani.
Çok iyi. Bu iş benim dediniz ve kendi işletmenizi kurdunuz. Şimdi e, hizmet kalitenizi artırmak için neler yapıyorsunuz? Her gün farklı oyun çeşitleri burada sunabiliyor musunuz?
Ee, öncelikle yapmanız gereken teknolojiyi takip etmek. Sürekli oyunların da olsun, konsolların da olsun yenileri çıkıyor. Bunu takip etmeniz gerekiyor ve hani E, ben Sivas'ta herhangi bir e, yeni bir şey çıktığı zaman ilk getirenlerden olmak istiyorum ve öyle yapmaya çalışıyorum da. Oyunların da yenisi çıktığı zaman direkt siparişimizi veriyoruz ve ilk gün burada oluyor.
Çok güzel. Peki oyun severler için ne gibi yenilikler yapmayı düşünüyorsunuz?
Oyun severler için aslında çok fikirlerimiz var, çok güzel şeyler var. Ee, ama şu an biraz e, oluşum aşamasındayız. Daha yeni olduğu için burası. Biraz oturduğu zaman Sivas'ta gerçekten ilkleri yapan bir e, işletme olacağız.
Şimdi biraz işletmenize değinmenizi isteyeceğim. Oyun severler oyuna daldığı zaman karınları acıkabilir, içecek içmek isteyebilirler. Burada kafeterya tarzı bir alan var mı?
Evet, tabii ki yiyecek içecek şeklinde e, pek çok yiyeceğimiz içeceğimiz bulunmakta. Hani atıştırmalık çikolata tarzı da oluyor bu. Genellikle karın doyurucu tarzda şeylerimiz de mevcuttur.
Şimdi Ahmet Bey, özellikle içeriye giren müşterileriniz sizden oyun severler ne istiyorlar, ne bekliyorlar?
Öncelikle tabii ki müşteri memnuniyeti, güler yüz istiyorlar. Ondan sonra da genellikle e, boş masa soruluyor. Hafta sonları haricinde boş masamız oluyor. Ama her makinede her oyunumuz yüklü değil. O yüzden farklı oyunları da sordukları oluyor. Genellikle müşterilerimizi memnun etmeden göndermiyoruz.
Harika. Peki burada randevulu bir sistem mi var?
Yani genel olarak onu kullanmıyoruz ama yoğunluk olduğu zaman yine telefonla da aynı şekilde e, soruyorlar. Mesela dört kol oynayacaklar, dört joystick oynayacaklar. Boş masanın olup olmadığını soruyorlar. Eğer mümkünse biz de ona göre randevulu çalışabiliyoruz.
Çok güzel. Şimdi bu alanda güven ve tercih edilme çok önemlidir. Bu güveni ve tercih edilmeyi nasıl sağlayabildik? Bizlerle ve izleyicilerimize paylaşabilir misiniz?
Aslında buradaki en önemli nokta yenilikçi olmak. Çünkü e, bu makinaların ve joysticklerin hepsi yıpranıyor kullanıldığı süre boyunca. Biz aylık ya da iki ayda bir sürekli yeniliyoruz. Yenilediğimiz zaman müşterimizin hiçbir şekilde yani memnuniyetsiz olduğu bir durum olmuyor. Yeni oyunlarımız geliyor, yeni konsollarımız geliyor, yeni kollarımız geliyor. Yani herkes çok mutlu oluyor o şekilde.
Şimdi bu alanda hizmet veren birçok isim, birçok firma sahipleri var, birçok oyun sever var aslında. E, niçin özellikle sizler tercih ediliyorsunuz ve sizi diğer firmalardan, diğer rakip isimlerden ayıran en önemli özellikleriniz nelerdir?
Aslında genel olarak bakarsak müşterimizi memnun etme çabamız diyelim. Çünkü herhangi bir sorun olduğunda iki elden, üç elden gerekirse e, o sorunu halletmeye çalışıyoruz. Ve özellikle fiyat konusunda biz öğrenci dostuyuz. E, malum biraz fiyatlar her konuda arttığı için biz de ona ayak uydurmadan daha uygun fiyatlarla genellikle öğrencimizi mutlu etmeye çalışıyoruz.